Merhaba arkadaşlar, bugün bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Bugün bir mod tanıtımı daha yapacağım. Bugün paraşüt modunu tanıtacağım arkadaşlar. Su kovası ne arıyor elimde? Tamam. Paraşüt modu bunları ekliyor size. Gerçi Ripcord'la Auto Activation D V C'yle hakkında bir şey bilmiyorum ama hakkında. <clears throat> Paraşüt modu ne işe yarar? Mesela dağın üstüne bir ev kurdunuz ve damage yemek istemiyorsunuz böyle düşerken falan. O zaman yüksek bir yere böyle bir çıkıntılı bir yer yapacaksınız. Böyle atlayacaksınız. Şimdi şöyle şunu giydirelim. Sıfır yapalım. Şimdi atlıyoruz. Şu noktaya gideceğim. Tabi gidebilirsem. Hop. İyi bari rengi de değişmiş. Şöyle basalım. on falan oluyor ama. Böyle indiriyor mu? Ne yapıyor ya? Şöyle döndürelim. İn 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 in. Evet. Dur dur dur. Gitme gitme. İşte bu. İndik. Bir dakika. Game mode bir. Arkadaşlar dediğim gibi bu modda böyle böyle işte yüksek bir yerden inebilmeniz için böyle şuna sağ klik yaparak açabiliyorsunuz. Güzel bir şey yani. Nasıl yapıldıklarını gösterecektim ama şey yok ya. Too enough, too many items modunu kaldırmış mıyım ne? Bu arada yeni skinim bu da. Bir de uzun zamandır video çekmiyordum. <clears throat> Nedenini de söyleyeyim. Minecraft mod kurarken bir hatalar oluyordu. Onları çözdüm. Sonra Minecraft açılmadı. Onu çözdüm. Sonra da geldim. Baktım her şey silinmiş. Kaybolmuş. Ben de kendime yeni bir şey yaptım. Skin yaptım. İşte böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.